Hipertansiyon tanımını yaptık. Israrcı bir şekilde tansiyonunuz 14/9 üzerindeyse hipertansiyonunuz var demektir. Peki hipertansiyon ne kadar sık? Biz tansiyon hastalığıyla gerçekten çok sık karşılaşıyor muyuz? Gelin hipertansiyonun sıklığına odaklanalım. Hipertansiyon kan basıncının ısrarcı bir şekilde yükselmesi demektir. Esansiyel hipertansiyon ise altta yatan sebebin tam olarak açıklanamaması neticesinde kan basıncının yükselmesi demektir. Hipertansiyon bizler için ikiye ayrılır. Esansiyel hipertansiyon, non-esansiyel hipertansiyon. Yani sebebini kesin olarak bildiğimiz hipertansiyon non-esansiyel sekonder hipertansiyon deriz. Kişinin böbrek yetmezliği vardır, kişinin böbrek damar tıkanıklığı vardır veya kan basıncının agresif yükselmesine neden olan hormonal bir problemi vardır. Bunlar bizim için sekonder hipertansiyondur. Primer hipertansiyon ise sebebini tam olarak çözemediğimiz, altta yatan sebebi tam olarak çözemediğimiz için de ilaçlarla tedavi ettiğimiz durumdur. Esansiyel hipertansiyonun Türkiye'deki sıklığı ise gerçekten kanımızı donduruyor. Türkiye'de 20 milyonun üzerinde hipertansiyon hastası var. 20 milyon tansiyon hastası demek gerçekten yüksek riskli bir toplum olduğumuzu gösteriyor. Özellikle 40 yaş üstündeki bireylerin yarısı tansiyon hastası. 30 yaş üstündeki bireylerin ise 3'te 1'i tansiyon hastası. Ve hipertansiyon hastalarının %60'ı tansiyonun farkında değil. Tansiyonun farkında olan tansiyon hastalarının ise %50'si uygun ilaç tedavisini almıyor. Yani hipertansiyon çok sık, ülkemizde gerçekten çok sık görüyoruz ama hastaların büyük bir kısmı uygun tedavi almıyor. Neden? Çünkü farkında değiller. Bu videoyu izleyen 30 yaş üstü bir bireyseniz mutlaka kan basıncınızı ölçün. Bu videoyu şu anda izleyen ve kan basıncını ölçen, tansiyonunu ölçen her 3 kişiden biri muhtemelen hipertansiyon tanısı alacak. Evet, gerçekten bu kadar sık ama ölçmeden bilemezsiniz. Hipertansiyonunuzun farkına varmak için kan basıncınızı ölçmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.